Evet arkadaşlar, öncelikle tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bugün doğanın ve yeşilliğin içerisinde sizinle birlikte buluşuyorum. Ee, en son attığımız videodan sonra biraz zaman geçti. Kusura bakmayın. İmkanlar biraz e, izin vermediği için, el vermediği için bugün tekrar video atabileceğim. Ee, çok mutluyum. Çünkü başladığım bu yolda e, bırakmak istemiyorum, devam etmek istiyorum. E, peki bugün size ne anlatacağım? E, bugün konumuz ne olacak? E, çok eski olmasa da eskilere dayanan, e, hala bazı köylerde ve engebeli arsalarda, alanlarda biçim nasıl yapılıyor? Nasıl tekrardan hala e, o işlevini sürdürüyor? Bunu birlikte konuşacağız. E, birkaç tane videomuz var. E, babam, abimgiller sağ olsunlar. Onlarla birlikte e, sizinle paylaşacağım. Size göstereceğim bunları. Videolarımızı izledikten sonra isterseniz tekrardan konuşalım.
شێتە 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 دڵم خاکی ژێری پێتە دڵم خاکی ژێری پێتە خاکی ژێری پێتە شێتە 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 دڵم خاکی ژێری پێتە شێتە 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 دڵم خاکی ژێری پێتە ماچی سەردەمنی خۆشە شیرین.
Arkadaşlar öncelikle e, gördüğünüz gibi tırpanlarla biçerlerin girmediği engebeli alanlarda, yokuşlarda tırpanla otumuzu biçiyoruz güzel bir şekilde. Tırpanla otumuzu biçtikten sonra da bu otun kurumasını bekliyoruz. Çünkü ıslak bir şekilde hiçbir şekilde balya olmuyor. Balyayı da zaten e, kendimiz yapıyoruz. Yani makine olmadan bildiğiniz üzere biçerin girmediği alanlarda balya makinesi de giremez. Biz bunu da kendimiz yapıyoruz. O, otlar kuruduktan sonra bu otları topluyoruz. Ondan sonra o balya yapmadan önce balyanın bir temeli gibi oluşturuyoruz. Otları düzenli bir şekilde, balyanın oluşabileceği bir şekilde düzenliyoruz. Toparlıyoruz. Ondan sonra da balyayı güzel bir şekilde yapıyoruz. Balyanın nasıl yapıldığını da, otun nasıl sarıldığını da güzel bir şekilde çektim. Onu da bundan sonra sizinle paylaşacağım.
تێکی تۆ ڕامەکە کارم پێتە ڕامەکە کارم پێتە.
ئەو دڵە ماشقی جوانێکە بە چاوان من شێت دەکا، ئەو دڵە ماشقی جوانێکە بە چاوان من شێت دەکا، چاوی وەک چاوی بازا هەزار دڵ شەیدا دەکا، کاتێ دەڕوا بەڕێدا کاتێ چاوم لێ دەکا، دەڕوا بە سەری پەنجە بە نازە و شەرم دەکا، دەڕوا بە سەری پەنجە بە نازە و شەرم دەکا. ئۆ شێتە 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 دڵم خاکی ژێری پێتە، ئۆ شێتە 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 دڵم خاکی ژێری پێتە، ماچی سەردەمتی خۆشە شیرینە وەک شەربەتە، شێت نەبووم شێتت کردم شێتە گیانیش.
Daha fazlası için abone olup beğenmeyi unutmayın. Eğer merak ettiğiniz başka bir şey varsa yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.